Tarih yirmi beş Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki. Yer Akşehir. Mustafa Kemal silah arkadaşlarıyla taarruzdan önce son defa bir araya geldi. Onlara hücum haberini alınca hesap ediniz, on beş gün sonra İzmir'deyiz dedi. Tarih yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki. Yer Kocatepe. Saat beş otuzda topçu ateşiyle Büyük Taarruz başladı. Tarih otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki. Yer Afyon. Düşman orduları kısa sürede dağıldı. Ardından büyük zafer kazanıldı. Tarih bir Eylül bin dokuz yüz yirmi iki. Yer Dumlupınar. Mustafa Kemal Paşa başkomutanlık emrini verdi. Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir. İleri. Tarih dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi iki. Yer İzmir. Türk ordusu on dört gün sonra dokuz Eylül günü İzmir'e girdi. Gazi Mustafa Kemal silah arkadaşlarına bir günle yanıldım dedi. Bugünümüzü ve yarınımızı tarihte eşi ve benzeri görülmemiş büyük bir fedakarlıkla inşa eden kuruluşumuzun, bağımsızlığımızın ve geleceğimizin mimarları olan kahraman şehit ve gazilerimizi minnetle anıyoruz. Aziz milletimizin göstermiş olduğu şanlı mücadelenin gurur göstergesi olan otuz Ağustos Zafer Bayramı'nın yüzüncü yılı kutlu olsun. Yüzümüzde gururla nice yüzyıllara. Borsa İstanbul.